Babası su da sada.
Hı. Taşlar
Su var. Yılmaz. Komple su burası ha.
Kayalarda su sızıyor.
Ha, o buralar mezarlık ya.
Hı. Burası tarihi mezarlık. Aferin, adamlardaki saygıyı görüyorsun. Köpekler gelip şey yapıyor diye. Köpek beslemiyor adamlar. Gel, burada tarih ağaçlar var mezarlıkta, gel. Şu ağaca baksana bir. Gel gel, ilginç bir ağaç var, gel.
Bunu çıkabilir miyiz ya? Çıkamayız oradan ha.
Çıkarız çıkarız.
Abi iki biraz korkarım.
Şuna baksana ağaca ya. Kim bilir kaç yıllıktır bu ağaç.
Bu eski 500 yıllık zeytin ağaçları oluyor ya hocam.
Olabilir tabii canım.
Aynı onun gibi.
Burası aslında kocaman bir köymüş, biliyor musun?
Havale devam ki.
Şimdi bu kayaya tırmanacağız.
Nasıl tırmanacağız biz bilmiyoruz.
Ama nasıl tırmanacağız? Onu bilmiyoruz. Bakalım. Çıkılır mı lan?
Abi gel. Abi adamlar milattan önce 200 adamlar bu yolu yapmış. Adam da saman taşıyor. Bak bir de yanlamasına.
Tabii, yoksa yükü nasıl taşıyacaksın?
Ha vallahi.
Yavaş yorul diye kaymayasınız.
Onlar da iyi. Ben yüksek korkum var ya. Biraz önünde git.
Ay.
Vallahi şu camlardan ses gelmiyor. Abi.
Ha şöyle.
Vallahi
Ayağa yol oymuş gidiyor.
Benim de böyle bir
Telefonu kapatmam lazım. Şu.
Gördün mü? Bak.
O nasıl çıkıyor onlar oraya?
Nasıl bak da. Koyun
Ha, keçidir onlar ama. Bence keçi onlar.
Koyun da.
Keçi de olabilir, koyun da olabilir.
Şu beyaz beyaz beyaz.
Şu evin güzelliğine bak.
Abi bu su senin.
Ha, Yılmaz bir bak orada. Yakına bir bak hele o nedir ha?
Keşke koyun da koyun.
Koyun ne şu koyun?
Şu evi benim satın alıp buraya yerleşmem lazım.
Valla ayda 500 milyar verse gelin ben.
Şimdi yenge dedi ki,
He? Yenge gelmez zaten de.
zaten gelme. Ben git malumata gör, valla ben gelmiyorum.
Ya bu nerede? Dağın başına ne yapacak?
Gel gel bir taraf.
Evet, tarihi merdivenler kayaları oyulmuş. Şöyle şu uçurum boyunca geliyordu şu evden beri. Şöyle kaleye çıkıyoruz. KEFRUN Kalesi'ne bu vadiden şarap taşımışlardır kesin. Bak şöyle kayaya merdiven bası ta aşağıdan beri böyle yapmışlar. Gördüğünüz gibi devam ediyor. Evet, inanılmaz bir kaya yapısı görüyorsunuz. Havaalanı gibi. Bakın şu karşıdaki dev kayanın önünden gelmiştik. Şimdi şu KEFRUN Kalesi'ne çıkacağız şuraya. Kale şu kayanın üstü. Evet, KEFRUN Kalesi'nin güzelliklerini de çekeyim size biraz. Bakın şu mor eşek dikeni. Şu hatmi çiçeği. Karşıya alalım. Muhteşem doğa. Ha, şu kayanın güzelliğine bak. Şapkalı kaya. Derin bir vadi. Daha kaleye çıkmadık. Çıkınca görüşürüz. Yeri zaten. Daha insanlar buraları kullanıyor hayvanları için. Hem yağmurda soğukta sığınmak için. Hem buralarda topladıkları bak otlarını burada biriktirmek için. Burası KEFRUN Kalesi'nin önü. Üstüne çıkacağız.
Yani ağaçtan bu tarafa sağ tarafa mezarlıktır.
Hı, bak burası mezarlıkları.
Komple mezarlık.
Evet. Ha, şu mezar. Bak şu mezar. Şu iki, şu üç. Şu dört küçük çocuk mezarı. Bak şu beş, şu altı. Bunlar hepsi mezarlık. Eskiden insanlar burada yaşamışlar. Üstelik burası Müslüman mezarlığı çünkü doğu batı istikametinde mezarlar.
Doğu batı.
Müslüman mezarlığı.
Dağdan da olmamış dedi o.
Yok canım, dağdan daha geç olur ya.
Ya yeni.
Şu uçuruma bak. Evet. Tuğlayla yapılmış nadir kalelerden biri. KEFRUN Kalesi. Gördüğünüz gibi daha üzerine çıkamadık. Çıkacak yer arıyoruz. Ben daha da yakından çekeyim, görüyorsunuz. Kiremitten yapılmış. Manzara bu. Evet, KEFRUN Kalesi'nin
Allah sana.
kuzeyinden çıkacak yer bulduk gibi.
Başka bir gelirse var ya. Uçurum ha bak uçurum. Ha oradan var ya.
Buradan çıkacağız.
Oradan uçurum. Uçurum. Uçurumdur.
Buradan bak koparıyor lan.
Bu koparımdır.
Allah ben geliyorum.
Tehlikeli bunun orası. Şuraya uçurumdur değil mi?
Hadi bakalım şuradan aşağı. Oh.
Kamera.
Of, manzaraya bak.
Manzara işte uçurumdur ha.
Hay.
Haydi hadi. Hani Birikler mağaralarına bakıyorsun ya.
Nereye?
Birikler mağaranın aşağısı gibidir. Uçurumlar Birikler mağarasının üst tarafıdır.
Ya şuranın üstünden gideceğiz şuradan.
He.
Ha yok yok abi buradan yol buradan. Buradan yol var.
Orada yol var. Şuraya var.
Bak çukur.
He.
Burası yerleşim yeridir böyle. Bak taşları hep oymuşlar. Bunlar direkt yerlerdir ha.
He.
Bak. Bak şurada, şurada, bak şurada.
Abi üzerine atıyorlar.
Anam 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 anam. Of, oradan geldik bak. Çıkış oradandır. O taşların orası çok uçurum bir yer. Oradan yapmışlar. Başka hiçbir yerden çıkamıyorsun kaleye. Şu eski harabe bir yer var. Bak böyle yapılmış taşlar da var. Yıkılmış tabi, zamanında yapmışlar. Belki askerler yapmıştır. Çok güzel bir hakim bir nokta.
Her tarafı görebiliyorsun buradan. Ve buralar aslında hep yerleşim yeri ama otla kaplanmış durumda. Görünmüyor bir şey. Bak duvarlar burada. Ev duvarları mıdır artık? Daha duruyor kalıntıları. Yüksek bir kayanın üstüne yapılmış. Bunlar su sardıçları. Evet. Gördüğünüz gibi içinde sazlık oluşmuş. Bakın su.
Bu derin değil. Tam burada, tam burada.
Sana da burada. Bunda da su var. Yosun bağlamış. Yağmur suyu tabi. Şuna bakalım.
Bak böyle geliyor buraya.
Bunun suyu azalmış bayağı aşağıda.
Buradan oraya gidiyor. Bir de doldu mu diğerine geçiyor.
Adamlar var ya.
Evet. Bir havuz 2 saate dolduruyorsa
Bu dolu. Kaya dolgu. Bunun içinde de sazlık olmuş, su dolu.
Nasıl Laura, Laura.
En güzeli şu. Bu yeşil şey ne ya suyun üstünde acaba ya? Oo, bu çok derin. Vallahi derin. Evet, bu kalenin bu su bir yaz boyu demek insanları idare edebiliyormuş.
Ne?
Tabii şimdi güneş vurduğu için böyle üstü yosun tutuyor gördüğünüz gibi.
Açtım sana. Ha, devlete gideceksin.
Bakın derinliğe bak, yok altı yok yani derin.
Tamam kızım.
Şöyle yeşil. Bakın şunlar üzerini kapatmak için yapılan direklerin yeri bence.
Baksana bir tavlıyor orada.
Böyle kanallar yapmışlar bak oradan. Mesela o dolunca taşıp onu dolduruyor. Bu dolunca taşıp onu dolduruyor. Yani yukarıdan gelen yağmur sularıyla bunlar doluyor. Gelin kaleye gidelim arkadaşlar. Bir surları görelim. Evet, burası güney tarafı.
Buraya Buraya kadar başka yok.
Güney tarafı bakalım.
Hatta bu sorundur abi ya.
Evet, burası aşağıdan çektiğimiz yer. Bakın şöyle.
Bu da buraya işte taşıma için yapmışlar buraya.
Ha, bunu yeni yapmışlar.
He, buradan
Ha, burası da yerleşme yeri.
bir şey.
Şöyle ne diyorlar?
Taşlara o taş değil.
Taş değil. Bunun adı neydi?
Biriket değil mi bu?
Biriket değil şey. Ne diyorlar buna? Topraktan yapılan.
Kerpiç.
Kiremit.
Kiremit ha.
Kerpiç kerpiç.
Kerpiç de işte beraber var, ikisi
Kerpiçten mi ya? Kiremitten.
Toprak kerpiçti.
beraber var.
Gel şu tarafta bak, bize belli eder.
Evet, orada da var, burada da var.
Gel.
Abi gitme, abi gitme, abi uçuyor
Gel gel gel, gitmiyorum. Gel. Bakın şurada daha iyi belli ediyor.
Kiremittir ha bu.
Evet, bu da kiremit.
Bunlar kiremittir.
Ben arkadaşlar kiremitten yapılmış. Gördüğünüz gibi. Kiremitten yapılmış belki tek kalelerden biridir. Bu surun hepsi böyle kiremitten yapılmış. İçinde kayalar da var tabii. Kaya, kireç, kiremit karışımı. Güzel.
Gidelim.
Hangi kaleyi fethedelim bu sefer?
Biraz daha yeşil alana gidelim, yeşilliğe.
Allah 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 Allah.
Kimin fazla bırakalım.
Evet, KEFRUN Kalesi'ni de fethettik. Ama karşıya gidemedik o büyük kayanın üstüne.
Orada.
Buraya çıkmayı çok isterdim tabii.
Bilmiyorum ki hocam.
Yok, şu arka taraftan gidiyor. Koyunların çıktığı yer var ya oradan.
Ha, koyuna tutmuyor. Ya gel buraya iki kamp kurarsan. 3-4 gün valla.
Tabii ancak ya da ilkbaharda sabah gelip akşam gideceksin.
Anca ha. Evet.
Şimdi birazdan şu düz kaya çıkıp üste çıkacağız. Şimdi kaledeyiz. Bakın bir kaya da orada var yüksek. Ya inanılmaz büyüklükte tek parça kaya. Kum kayası ama şey değil. Yanardağ lav mav kayası değil yani. Bazıları sosyal medya lav kayası diyor ama kum kaya. Kum yani.
Bunların çekilmesiyle oluşmuş ya.
Tabii Anadolu'nun yükselmesiyle oluşmuş. Denizin kurumasıyla. Bakın kumu görüyorsunuz. Aslında kum. Kaya hepsi kum. Evet, KEFRUN Kalesi'nden dönüş yolundayız. Size tavsiyem Mayıs'tan sonra buraya gelmeyin. Çok sıcak, kurak, su yok, suyunuzu getirin. Ha, burada bir ev var, sağ olsunlar. Çok misafirperverler. Adamlar yemek çay bile veriyor.
Kısacası Kulplu yüce dağların yüce insanları. Gerçekten değerli insanlar. Misafirperverler. Her türlü zulme karşı sevgi ve saygılarından bir şey kaybetmemişler. Köyleri yakılıp yıkılmış. Köyleri boşaltılmış, tekrar geri gelmişler. Maalesef mezarları var. Atalarına saygıdan dolayı köpek bile beslemiyorlar. Mezarları kirlenmesin diye. Görüşmek üzere. Burası da Kefrun'un Silvan tarafından şey tarafından geçen yol. Eski bir yol, kale yolu. İniyoruz böyle.
Can var he. Öyle mi? Aynen.
Görüşmek üzere.